Hatırlarsanız Türkiye'de ilk kovid on dokuz vakası sekiz Mart'tan birkaç gün sonra duyurulmuştu. Ve biz bu son bir yılı ne yazık ki pandemi ve ekonomik krizin kıskacında geçirdik. Haklarımıza, hayatlarımıza dönük saldırılar da devam etti. Bunlardan ilk akla geleni sanırım İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme girişimleri oldu. Bir diğeri en yakıcı sorunumuz olan kadın cinayetlerindeki artışa rağmen cezasızlığın devam etmesi oldu. Çocuk istismarcılarına af girişimleri, nafaka hakkı etrafında yaratılan tartışmalar, cinsel suç ve şiddet faillerinin infaz paketiyle cezaevlerinden salıverilmesi, böylece kadınların pandemi koşullarında faillerle aynı evlere hapsedilmesi gibi şeyler yaşadık. Diğer yandan emek alanında da koşullarımız ağırlaştı. Ev içi yükümüz kat ve kat arttı. Kadınlar olarak ağırlıkla güvencesiz ve kayıt dışı sektörlerde çalışıyoruz. Bu durumda bizi pandemi karşısında savunmasız bıraktı. Kimimiz gerekli koşullar sağlanmadan evden çalışmaya ve sonra da nasılsa evdeyiz diye fazla mesailere zorlandık. Ya da son zamanlarda Migros işçilerinde yaşadığı gibi kod yirmi dokuz benzeri bahanelerle işten çıkarıldık ya da ücretsiz izinlere zorlandığımız durumlar da oldu. Biraz karamsar bir giriş olduğunu farkındayım ama buradan bağlamak istediğim şey bana ve aslında hepimize çok umut veren bir şey. O da kadın hareketinin tüm bunlara karşı asla sessiz kalmamış olması. Biz her bir hak gaspına, hükümetin her bir saldırısına karşı bir tepki koymaya, bir mücadele yöntemi geliştirmeye çalıştık. Mesela İstanbul Sözleşmesi'nden sadece imzanın çekilmemesi değil, sözleşmenin derhal ve etkin şekilde uygulanması için bir kampanya ördük. Devlete kadınları şiddetten korumakla, şiddet uygulayanları cezalandırmakla yükümlü olduğunu hatırlattık. Ve bu kampanya aslında pek çok ile, mahallelere, hatta iş yerlerine yayıldı. Şu an aramızda bir katılımcısı da olan Kadıköy Belediyesi çalışanı DİSK'li kadınlar toplu iş sözleşmesinde İstanbul Sözleşmesi'nin tanınmasını sağladılar mesela. Ve bugün birçok iş yerinde kadınlar haklar, hakları için direnişlerini sürdürüyorlar. Diğer yandan kadın cinayetlerine karşı bir kadının daha eksilmemesi için de seferberliğimiz devam etti yıl boyunca. Katledilen kadınlar için sokaklara döküldük. Şule Çet ve Merve Kotan'ın katilleri nihayet cezalandırıldı ve bu kadın hareketinin basıncıyla takip etmesi sayesinde oldu. Aslında kadın hareketinin tüm dünyada yükselmekte olduğunu görüyoruz. Bir feminist dalgaya şahit olduğumuzu söyleyebiliriz. Örneğin Polonya'da kadınlar pandemi döneminde de kürtaj hakkı için mücadeleden vazgeçmediler. Tıpkı bizim gibi onlar da İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkmak için sokaklardaydı.
iki bin yirminin son günlerinde Arjantin'de kadınlar tarihsel bir kazanım elde ettiler. Ücretsiz ve güvenli kürtaj hakkının yasalaşmasını sağladılar ve hepimize umut aşıladılar. Şili'de, Meksika'da ve daha pek çok ülkede de kadınlar haklarına sahip çıkmak için sokakları terk etmiyorlar. Ve hem burada hem dünyada tüm bu eylemlerimizde ve mücadelelere baktığımızda hepsinin merkezinde bir dayanışma olduğunu görüyoruz. Kadın hareketi her zaman talepleriyle mücadeleye katılıyor. Bu talepleri yükseltiyor. Ortak noktada kadın dayanışması oluyor. Bu sekiz Mart'ın tarihinde de böyle, bugünkü anlamında da güncel mücadelelerimizin temelinde de bu var. Ve sadece sekiz Mart'larda değil, aslında her zaman yükselttiğimiz belli başlı taleplerimiz var. Ben kısaca onlardan da bahsetmek istiyorum. İlk olarak pandemiyle daha da ağırlaşan ekonomik krizin faturasının bize kesilmesini reddediyoruz. Güvenceli, sağlıklı çalışma koşulları istiyoruz. Eşdeğer işe eşit ücret almayı, ücretsiz kreş ve doğum izni gibi yasal haklarımızın uygulanmasını istiyoruz. İşten atmaların gerçekten yasaklanmasını, Kod yirmi dokuz uygulamasının kaldırılmasını istiyoruz. Bununla beraber sadece kadınların göreviymiş gibi bize dayatılan ve bitmeyen bir ev içi yükümüz de var. Bunun çözümünün de ev içi emeğin toplumsallaştırılmasından geçtiğini söylüyoruz. İkinci olarak altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun ve İstanbul Sözleşmesi'nin derhal eksiksiz ve etkin bir şekilde uygulanması talebimizden bahsetmek istiyorum. Kadınların şiddetten korunması ve şiddetin önlenmesi için bunların uygulanması tek başına yeterli olmasa da şart. Koruma ihtiyacı olan kadınlara güvenli, nitelikli ve donanımlı sığınma evleri ve ayrıca gelir sağlanması gerekiyor. Sadece kadına yönelik şiddet için çalışan yedi yirmi dört erişilebilir acil şiddet kanalları açılması gerekiyor. Devletin ve belediyelerin bu konuda tüm yükümlülüklerini yerine getirmesi gerekiyor diye özetleyebilirim. Bir diğer talebimiz kadın ve L G B T artı hareketinin kriminalize edilmesinin, homofobi ve transfobinin, gözaltında işkence ve çıplak arama gibi uygulamaların son bulmasına dair. Bu çok acil bir ihtiyaç ve yakın zamanda gerçekleşen, hala daha devam eden Boğaziçi direnişiyle ya da birçok hukuksuz tutuklama, ev hapsi gibi uygulamalarla bir kez daha gün yüzüne çıkmış oldu aslında. Yine bir diğer şiir, şiarımız olan erkek adalet değil, gerçek adalet talebimiz var. Kadın cinayetlerinin cezasız kalmasını kabul etmiyoruz. Kadınlara kendi hayatını savunmaktan başka seçenek bırakmayan bir sistem var ve kadınların bu sistem yüzünden cezalandırılmasını da kabul etmiyoruz. Cinsel şiddet ve taciz vakalarında kadının beyanı esas alınarak soruşturulma yürütülmesini talep ediyoruz. Ve son olarak da kadınları ve L G B T artıları ötekileştiren Kadın Üniversitesi gibi bir, herhangi bir projeyi de kabul etmiyoruz.
Bitirmek gerekirse biz erkek egemen sistem ve kapitalizmin bir ittifakı olduğunu söylüyoruz ve bu ittifakı yıkmak için bu talepler ekseninde bir, bir mücadeleyi çok önemsiyoruz.